Merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf matematik konularından örüntüler ile yedinci sınıf matematiğe devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son cebirsel ifadeleri çalışmıştık. Şimdi arkadaşlar örüntüler ile bu bu arada yedinci sınıfın en kolay konusu olabilir arkadaşlar. Bu konuyu kaçırmayın. Yani e, bu videoda tüm soru tiplerini zaten göreceksiniz. Genel terimi bulmayı özellikle arkadaşlar anlarsanız en zor kısmı o ki o bile çok kolay. Bu konuda zorlanmazsınız arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan örüntülerin ilk sorusuyla karşınızdayız. Burada arkadaşlar birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adım görüyorsun. Bu sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Yani buradaki sizin bu artışı veya azalışı bulmanız isteniyor arkadaşlar. Burada şimdi arkadaşlar ilk adımda kaç tane çember var? Kırmızı çember. Bunu düşüneceğim. İki tane değil mi? İkinci adıma bakıyorsun. bir, iki, üç, dört tane çember yaptı. Üçüncü adımda ise iki, dört ve altı tane çember görüyorum arkadaşlar. Burada önemli olan sizin için şu. Buraya yazıyorum bunu. Artış miktarı. Artış miktarını arkadaşlar bulduktan sonra örüntülerin e, herhangi bir soruyu çözmeme şansınız yok. Genel kurala bu artış miktarıyla ulaşacağız. Şimdi ne kadar artmış birinci adımdan ikinci adıma geçerken arkadaşlar? iki değil mi? Artı iki. ikiden üçe geçerken yine artı iki. Arkadaşlar burada bizim adım sayımız, örüntülerdeki adım sayımızı N ile belirtiyoruz. N harfi. İkişer ikişer arttığı için genel kuralımız iki N. Ve henüz bitmedi. En son şunu kontrol edeceğim. N'in yanında herhangi bir sayı var mı yok mu ona bakacağım. Şimdi N yerine bir yazarsam birinci adıma giderim. N yerine bir yazdığımda iki N ne olur? iki. Doğru mu? Gerçekten iki tane çember var mı? Var. Bunu arkadaşlar birkaç adımda daha kontrol edelim. Bazen denk gelebiliyor, çok küçük bir ihtimal. Ama N yerine iki yazıyorum. iki kere iki dört. Bakıyorum ikinci adımda bir, iki, üç, dört çemberim var. Sağlıyor. N yerine üç yazıyorum. iki kere üç altı. Üçüncü adımda bakıyorum. iki, dört, altı tane çemberim var. Demek ki arkadaşlar benim kuralım iki N'miş. Yani sorunun cevabı iki N. Genel kuralımız bu arkadaşlar.
İkinci soruda biraz daha kompleks bir e, artış görüyoruz arkadaşlar. Ve e, ilk soru gibi iki n, üç n tarzında olmayacak. Buna bakalım arkadaşlar. İlk adımda bir karemiz var değil mi? biri yazıyorum. İkinci adımda kaç tane karemiz bulunuyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş. Üçüncü adımda sayıyorsunuz. beş, dört daha dokuz. Şuna bakıyorsunuz arkadaşlar. Ne, ne diyorduk? Artış miktarı bizim için önemli. Kaçar kaçar artmış? bir, beş, dokuz. Her adımda kaç artış olmuş? Artı dört değil mi? O zaman sizin kuralınız kural eşittir diyorum. Dörder dörder arttığı için arkadaşlar dört n. dört n. Peki n yerine bir yazdığımda birinci adımda dört tane kare görüyor muyum? Hayır. Kaç tane görüyorum peki? Bir tane. Yani dörtten kaç eksik? üç eksik. O zaman dört n eksi üç sizin kuralınız. İstiyorsanız kontrol edelim ikinci adımda. N yerine iki yazıyorum. dört kere iki sekiz. üç çıkarıyorum, beş kalıyor. Bakıyorum ikinci adımda beş kare var. N yerine üç yazıyorum. üç kere dört on iki. üç çıkartıyorum, dokuz kare var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi tüm adımlarımı sağladım. Şimdi arkadaşlar örüntünün yine kuralını bulmakla ilgili dört tane daha buraya örüntü yazdım. Aslında çok zor değil. Bunları da hızlıca bulalım. Dediğim gibi artış miktarı ve birinci e, özellikle terime gidiyoruz. İlk terimde n yerine bir yazıyorsam o birinci adımı bulduğum değere ulaşmaya çalıştığım için e, üç n beş n gibi e, kuralımı yazdıktan sonra artı eksilerle sayılarla birinci terime eşitliyorum. Şimdi kaçar kaçar artmış? beş beş değil mi arkadaşlar? beş beş artmış. İsterseniz siz de burada bir durdurup arkadaşlar örüntüleri yazın, kurallarını. Daha sonra kontrol edersiniz. Beşer beşer artmış. O zaman benim örüntümün kuralı beş n. N yerine bir yazdığımda beş kere bir beş. Ama sekize gitmiş. O zaman sekize gitmek için üç ekliyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Burada artış kaçar kaçar bakalım. iki, beş, sekiz, on bir. Bu üç nokta ne demek arkadaşlar? Sonsuza gidiyor. Üçer üçer artmış. Üçer üçer arttıysa ne diyorum? üç n. N yerine bir yazdığımda üç kere bir üç. ikiye ulaşmak istiyorum. Birinci adımda iki var. bir çıkartırım. üçten bir çıktı, iki kaldı diyorum. Hemen diğer örüntüye bakıyorum. altı arttı, altı arttı ve altı arttı. Ne olur arkadaşlar bu? Altışar altışar arttığı için altı n.
N yerine bir yazdığımda birinci terim altı kere birden altı olur ama yediyi görüyorsunuz arkadaşlar. O zaman bir eklemeliyim diyorum. yediye ulaşmak için. Yine devam ediyorum. Son örüntü altı, on, on dört şeklinde ilerliyor. Dörder dörder artmış. O zaman dört n diyorum. N yerine bir yazdığımda dört bulurum ama altıya ulaşmak için iki eklerim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar örüntünün kuralını bulmak bu kadar basit. Şimdi ise arkadaşlar bize genel terimi, kuralı verilmiş örüntünün beşinci terimi, sekizinci terimi gibi bizden istenen herhangi bir terimi bulma, bulmaya geldi. Bu arkadaşlar aslında şu genel e, kuralı bulmaktan daha basit. beşinci terim diyorsa n yerine beş yazıyorum. N beştir diyorum. N beş ise genel terimde n yerine beş yazdığımda ne olur? üç kere beş on beş, dört çıkartıyorum on bir. Bu kadar arkadaşlar hepsi. Şimdi iki n artı yediymiş. sekizinci terim istiyor. sekizinci terim istiyorsa n yerine sekiz yazıyorum arkadaşlar. N yerine sekiz yazdığımda iki kere sekiz on altı, on altı, yedi daha yirmi üçü elde ediyorum. Evet arkadaşlar, bu soru tipi de bu kadar kolay. Dediğim gibi en zor kısım örüntünün kuralını bulmak. Zaten onu bulduktan sonra mantığını da kavradığınız için diğer soru tipleri sizin için çok kolay gelecektir. Arkadaşlar burada bir örüntü verilmiş bize. Bunun kuralını vermemiş. Bu biraz daha diğer e, aslında ilk çözdüğümüz beş sorunun kompleks böyle karışmış hali. Yani hem genel terimi bulacağım, hem beşinci terimi bulacağım, hem onuncu terimi bulacağım ve arasındaki farkı istiyor. Arkadaşlar benim örüntüm yedi, on üç, on dokuz, yirmi beş şeklinde gidiyor. Kaçar kaçar artmış? Altışar artışar değil mi? O zaman örüntümün kuralı altı n, n yerine bir yazdığımda altı n altı gelir. Ama benim yediye ulaşmak için artı bir eklemem gerekiyor. Örüntümün kuralı altı n artı birmiş. beşinci terim diyor. beşinci terim için n yerine beş yazıyorsunuz arkadaşlar. altı çarpı beş artı birden otuz bir.
Ve onuncu terim diyor arkadaşlar. onuncu terim için ise n yerine on yazıyorsunuz. altı çarpı on artı birden altmış bir buluyorsunuz. Bu iki terim arasındaki farkı istiyor benden. altmış birden otuz biri çıkartırsanız otuz aradaki fark. Şuraya yazalım. Fark otuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada genel terim verilmiş ve o terimde herhangi bir adımın yirmi üç olduğunu bana söylüyor. Diyor ki bu kaçıncı adımdır? O zaman benim adım sayısını öğrenmem gerekiyor ise n'i bulurum arkadaşlar. dört n eksi biri yirmi üçe eşitliyorsunuz. Eksi bir karşıya artı bir diye geçecek. Ya da nasıl düşünürsün? Hangi sayıdan bir çıkartıldığında yirmi üç olur? yirmi dört diye düşünebilirsin. dört n yirmi dört, n ise altı. Demek ki altıncı teriminde veya altıncı adımda yirmi üç bulunuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Bu devletin kitabında da var arkadaşlar. Milli Eğitim'in dağıttığı ders kitabında alıştırmalar kısmında gözüküyor. Yani karşınıza sekizinci sınıf sınavlarınızda, denemelerde çıkabilir arkadaşlar. Burada bir azalan örüntü görüyorsunuz. Azalan örüntü artan örüntülerden aslında mantık olarak çok farklı değil arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz ki yüz sekiz, yüz bir, doksan dört, seksen yedi olarak gidiyor arkadaşlar. Burada yine kaçar kaçar e, azalmış veya artmış, daha öncekilerde arttığına bakıyorduk. Burada her bir adımda ne kadar azalmış buna dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar yüz sekizden yüz bire geldiyse kaç azalmıştır? yedi değil mi? Yani eksi yedi. Burada ise yine eksi yedi. Burada ise yine eksi yedi. Yani eksi yedi eklenmiş gibi düşünün. Eksi yedinin eklenmesi aslında sayının yedi azalması anlamındadır. Bu sefer şunu düşüneceksin. N'in katsayısı bu artış ya da azalış miktarı. N'in katsayısı bu durumda eksi yedi oluyor arkadaşlar. Genel kuralınızda n'in katsayısı eksi yedi. Eksi yedi n'ini yazıyorsunuz. Daha sonra n yerine bir yazıyorsunuz. Eksi yedi çarpı bir ne yapıyor? Eksi yedi. Ama benim yüz sekize ulaşmam gerekiyor. Kaç eklemeliyim arkadaşlar? Eksi yüz sekize yedi daha eklersem yüz on beş. Yani arkadaşlar genel kuralınız şöyle çıkıyor. Eksi yedi n artı yüz on beş arkadaşlar. Dediğim gibi örüntüler bu kadar arkadaşlar. Karşınıza çıkabilecek soru tipleri bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.